Ben dördünüzün kompozisyonu bitirdim. Sen hala bir bedeninkini bitiremedin Memo. Ya oğlum özel bir ödev olacak bu, anlasana. Yarın okulda büyük eğlence var. Bunun şarjı bitiyor ya. Dur ben koyarım. Dur. Ben kendim alırım Memo. Ay. Evet. Bak yürüyorum işte. Vallahi aslanlar gibi yürüyorsun bir de he. Bence bunu kutlamalıyız. Nasıl? Biraz insanları korkutmaya ne dersin? Memo, sen gerçekten çok enteresan bir insansın. Niye oğlum? Garip bir kutlama anlayışın var çünkü. Ne sandın? Gör bak daha neler olacak.
Ne oluyor? Fare! Fare! Ne faresi? Koridorda fare var.
Nerede hani?
Koridorda. Ay fare mi? Biri bulsun onu, ben onunla aynı evde yaşayamam. Ya tam bir şey yapsana ya. Korkuyor musun? Tünedin oraya.
Ben ne yapayım?
Yakala onu lütfen. Lütfen yakalayın onu adam. Korkuyor musun yoksa?
Ben. Yok canım daha neler. Ben fareden, fareden.
Haydi adam bulun onu.
Ee, siz hiç korkmayın Matmazel. Ben şimdi onu bulur, kendisine gereken cezayı veririm. Farecik. <laughs> Ay fare.
Ay ne oldu?
Yok bir şey.
Ha mutfağıma gelirse.
Farecik.
Ayşe, o ne öyle farecik?
Taktik bu Matmazel. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
Yılan.
Yok. Misal örnek olsun diye söylüyorum.
Yılan da var yılan. Bizde her şey var.
Hani nerede, nerede? Hani nerede?
Fare benim odamda. Odamda, odamda, odamda gizli.
Tamam merak etmeyin Matmazel. Ben onu şimdi yakalarım.
Orada, orada fare, fare orada. Yatağın altına girdi.
Tamam, tamam. Çık. Çık pis fare, ortaya çık. Matmazel ben şimdi onu yakalarım.
Altan yakalayabildiniz mi?
Yakalarım Matmazel. Oyuncak fareymiş. Kesin küçük beylerin işi.
İnanamıyorum size Küçük Bey.
Matmazel siz bununla ne yapıyorsunuz?
Bu eski bir alışkanlık. Çok eskiden beri kullanıyorum.
Anlıyorum. Ee, sizde kalsın o zaman.
Ay, ay çeker misiniz şunu baş köşeden lütfen ya, sinirlerim bozuluyor.
Allah Allah ya nesi var ki bunun? Yumuşacık bir şey işte al.
Ay!
Aman! Ne korkarsınız be? Oyuncaktır.
Ne münasebet. Korkusuzca üzerine atıldım ben.
Artık nasıl atıldıysam ha oraya böyle tünemiş idin, alamadık seni oradan.
Asuman abla sen hiçbir şeyden korkmaz mısın?
Kim? Ben korkacağım. Ha, ben hiçbir şeyden korkmam. Bende bir çarem Karadeniz kanı vardır.
Yılan o yılan. Oyuncak oyuncak yani.
Ne? Oyuncak mıydı? Ay tansiyonum oynadı.
Hani sen hiçbir şeyden korkmazdın Asuman abla? Dayım geldi.
Ay. Bana bakın, sizi de eğlence çıktı ha. Ke ke ke. Hadi herkes işinin başına. Sen bana bir su ver ha.
Yani bak şundan yedim mi bundan diyor çok güzel olmuş o.
Osman tamam, abartma istersen.
Yesin yesin Osman. Afiyet olsun.
Vallahi Hulusi babacığım yani benimki sırf sıkıntıdan yani. Benim böyle canım sıkkınken böyle iştahım açılıyor işte, ne yapayım?
Hmm, Memo bahsetti biraz. Ev arıyor musunuz?
Yok, evcik. Bir evcik yeter yani bize.
Vallahi kutu kadar evlere dünyanın parasını istiyorlar.
Ya şu Osman'ın yüzü hiç mi gülmeyecek şu hayatta ya? Tamam çok şükür yani yarimle evlendim ama yani şu daha başımızı sokacak bir evi bulamadık yani.
Ne?
Ha bir de o var yani. Gerçi onun için önce Mahmut Baba'yı ikna etmemiz gerekiyor da.
Benim tanıdığım birkaç emlakçı var. Onlarla konuşurum ev konusunda.
Ha yok ben o açıdan söylemedim.
Mahmut Bey'e gelince, ee, o tabii biraz haklı. Babalar kızlarına çok düşkün olurlar. Ee, küsseler de kızsalar da vazgeçemezler. Ben onunla konuşurum.
Ya Hulusi babam sen ne mübarek bir insansın. Ver elini öpeceğim. Oh.
Tamam, sağ ol evladım.
Oh be. Vallahi keyfim yerine geldi ha.
Ve hani sen sadece sıkıntıdan yiyordun.
Oğlum yani şurada kırk yılın başı bir keyfimiz yerine geldi. Keyiften yemek yiyoruz ona da şey yapma ya.
Osman ayıp ayıp.
Bence de. Kardeşim hepinize teker teker hazırladı. Alın.
Eyvallah be adamsın.
Çok iyi adamsın be. Sağ ol, bu kıyağı unutmayacağız emin ol.
Ee, Bedir'inki nerede?
O bende özel. O dün bize çikolatayı vermedi ya. Onun emdiği sütü burnundan getireceğim.
Memo, kompozisyonum hazır mı kardeşim?
Hazır kardeşim al. Ama bir dakika. Al şunu.
Memo, bir ısırık verir misin be kardeşim? Ha?
Al hepsini ye ya. Ben zaten kahvaltımı yaptım. Pardon ya. Söylemeyi unutmuşum. Onun için acı koymuştum ben ya.
Su, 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 su.
Durun bekleyin. Bu da hiçbir şey. Bol bol sık, bol bol sık. Oha!
Günaydın çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Müfettiş Haluk Bey bugün bizimle derse katılacak.
Öğretmen hanım, nerede kaldıysanız lütfen devam edin. Ben şöyle boş yere geçeceğim.
Tabii buyurun efendim.
Özür dilerim öğretmenim.
Geç yerine otur Bedir. Ya da dur sen kompozisyonunu oku bize.
Okuyorum. Benim en mutlu günlerim okulu kırdığım günlerdir.
Ya öyle mi? Devam et çocuğum.
O günlerde her zaman olduğu gibi ne bulursam yerim.
Aferin. Aferin. İyi halt edersin.
Olur mu? Hocam benim isim
Bakma öğretmenine. Devam et, oku yavrum.
Ben, ben çok yiyince tuvaletim gelir.
Yok daha daha neler.
Ben bazen de tuvalete yetişemem. Altıma yaparım.
Yok artık çocuğum. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu ne biçim kompozisyon? Böyle rezillik. Bu, bu, bu ne rezillik? Bu, bu, bu ne rezillik? Bu ne kepazelik böyle? Rapor edeceğim bunları lütfen.
Efendim lütfen konuşalım.
Benim altına mı yaptın sen?
Ulan var ya biriniz değil hepiniz adilsiniz hepiniz.
Ayıp edin. Oğlum o çikolatadan bize verecektin.